Cancağızlarım. Köyüme geldim. Köyümde beni odun karşıladı. Odun taşıyacağım 32 sene sonra. Havanın güzelliği mis gibi. Kardeşlerimle, anacığımla, babacığımla, hepsiyle kavuştum. Sıra geldi odun taşımaya. Hadi ben şunu şöyle omuzlayayım. Önce kestik, sonra taşımaya başladık. Allah, yuvarlanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hak edeceğiz odun taşımayı. Akşam çünkü ısınacağız. Mısır patlatacağız bunun içinde akşamın. 32 sene sonra odun. Evet. Cümbür cemaat. Ama zor. Zor arkadaşlar, zor zor. Pancarları ezmeden çıkacağız şimdi. Yoksa girdik lahanaların içine.
Aslan parçam benim be. Yiğit anam benim.
Anan ne kadar yiğit biliyor musun?
<laughs> Ya.
O kadar yiğit anan. Ama mutlu oldum. Şöyle mutlu oldum. Senelerdir bu odunu taşımıyordum. Hem hamlığım gitti. Hem de havanın güzelliğini bir istifade bildim. Üzülüyordum köye geldiğim zaman hava kötü olacak diye. Ama Rabbim öyle güzel bir hava sundu ki. Hem onlara yardım etmeyi hem de böyle güzelliği tatmayı bana. Rabbime ne kadar şükretsem azdır kızım. Oy hadi. Bacı bacı. Çekiyorsun değil mi? Hı hı. Hı hı. Bacım, şunları da al, ben öbürlerini de alayım gelim. Bacım. Heh. Oy. Burcu. Köy hayatı nasıl Burcu?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Çok güzel. <laughs> Bayıldım.
Şurada bir yüklük bir şey.
Yok, gerçekten Çok güzel de.
Bir omuzluk bir yüküm kaldı Burcu şurada. Ben onu da alayım da geleyim. Ondan sonra ben bu sefer keseceğim ağaç motoruyla dalları.
Hı hı, tamam.
Hadi. Tarlamız arkadaşlar. Ama her şeye değer. Gerçekten değer. Böyle ay lahanalar ezildi. Sabahtan beri odun taşıyoruz. Bak Tuğtekin bile odun taşıyor. Ben de alayım şöyle odunu. Dur, dur gitme Tuğtekin.
Yoruldun değil mi Tuğtekin?
Yatabilir miyiz evde?
Yatabilirsiniz.
Yemek de yiyebiliriz. Hak ettik mi biz bunu?
Ettiniz, hak ettiniz.
Hak ettik yani. Biz bunu hak ettik.
Evet, ettiniz.
Tuğtekin, sen hak ettin mi oğlum? Tutma. Abisi tutma ama biz odun çekiyoruz.
Evet, hak ettiniz.
Yani.
Tuğtekin, yemek yiyebilirmişiz biliyor musun?
Yiyebilir miyiz Tuğtekin?
Yemek yiyeceğimi tam bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun oğlum? Hak etmişiz ama. Sen oradan al. Bunu ben götüreyim. Ben bu işi de başardım.